Şeyden başla işte tekrar. Bilal'le neden ayrıldınız?
Başlayayım mı, az yayın çoğalsın mı? Bilal'le neden ayrıldık?
Zaten bu aynen.
<clears throat> Dediğim gibi benim Öznur'la şahsi bir problemim vardı.
Ne problemi vardı Öznur'la?
İşte kanka onu konuşmuyorum çünkü onu konuşmak bana yakışacak bir şey değil, yakışacak değil.
Enes'le ilgili bir şey yani. Enes'in bir şeyi var.
Ya çok pislik muhabbetler ya, yemin ederim çok iğrenç muhabbetler. Ee, bir kadın yine de ne olursa olsun kadın kadının düşmanı olmamalı.
Biraz şey var böyle. O...
Böyle bir şeyi ben buraya dökmeyeceğim.
Hı hı.
O da kendi kalitemden dolayı dökmeyeceğim.
Hı hı.
Sonra ben bugün artık cinler tepeme geldi benim. Dedim ki ben dedim e, konuşacağım, anlatacağım dedim. İnsanlar niye beni kötü bilsin ki dedim. Olayların doğrusunu bilsinler.
Evet.
Ondan sonra orada hani bana Cihan yapma şöyle böyle falan filan dedi. Cihan nereden çıktı ya Rabbim ya Resulallah. Şey Bilal. <laughs> Ben ortalık karıştı.
Ben çaktırmıyorum.
İşte bana yapma falan filan dedi.
Hı hı.
Ondan sonra e, ben dedim ki yapacağım şöyle böyle. Sonra orada e, biz tartışmaya başladık.
Hı hı.
Ondan sonra konu konuyu açtı, konu konuyu açtı bilmem ne falan. Başka şeylerden tartışmaya başladık. Sonra ayrıldık. Ama olayın başı oradan başladı.
O gün o gün yani gittiğin ilk gün mü ayrıldın sen yoksa
Antalya'dayken döndükten çok çok sonra.
Antalya döndükten sonra? Hı.